Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir Market dört Mayıs iki bin yirmi dört Cumartesi indirimli ürünler kataloğunu incelemeye başlıyorum. Ahir marka yarım yağlı toz peyniri geliyor, bir kilogram. Satış fiyatı yüz altmış dokuz lira olacak. Pınar yarım yağlı süzme peynir yedi yüz elli gram yüz on dört buçuk lira. Sek kahveli sütlü içecek çeşitleri yirmi dört lira. Murat Bey tel peyniri beş yüz gram yüz yetmiş dokuz lira. Pınar çocuk devam sütü bir litre otuz yedi lira. Eker detoks kefir on sekiz lira. Hanımdan ejder tatlısı on sekiz buçuk. Süper Fresh dondurulmuş patates iki buçuk kilogram yüz elli beş lira. Arbel yerli pilavlık pirinç beş kilogram yüz kırk dokuz lira. Veronelli makarna çeşitleri on sekiz lira. Lezita piliç kokteyl sosis bir kilogram altmış dokuz buçuk lira. Öncü siyah zeytin seksen, Lokman reçel çeşitleri yirmi lira. Keskinoğlu dondurulmuş piliç yedi yüz gram seksen yedi buçuk lira. Alpedo süt damlası Maraş dondurması doksan lira. Doktor Oetker krem karamel seksen, yirmi sekiz buçuk. Nescafe üçü bir arada sütlü köpüklü yirmili paket artı cam kavanoz hediyeli yetmiş dokuz buçuk lira. Tukaş halka dilimli kornişon turşusu elli lira. Vip Mop temizlik kova seti dört yüz yetmiş beş lira. Cif Gold banyo ve mutfak krem temizleyici kırk bir virgül yirmi beş lira. Domestos çamaşır suyu yirmi yedi buçuk lira. L'Oreal Saf Kil yüz maskesi doksan dokuz buçuk lira. Kartuş ağda çeşitleri otuz beş lira. Ağda bezi yirmi beş metre otuz beş lira. yüz ağda bandı yirmi dörtlü paket yirmi beş lira. Ağda bandı elli beşli paket kırk lira. Tüy dökücü köpük elli lira. Hobi el ve vücut losyonu otuz iki buçuk lira. Saf kil yüz temizleme jeli doksan dokuz buçuk lira.
Sarı Kız doğal mineralli su altılı paket yirmi dört buçuk lira. Mister Limon aromalı limonata çeşitleri yedi lira. Predator enerji içeceği on beş lira. Cipso yoğurt ve mevsim yeşillikleri aromalı patates cipsi ve Çerezos peynir soğan aromalı cips adet fiyatları yirmi beş lira. Çerezze ithal çekirdek çeşitleri elli dört buçuk lira. Çamlıca frambuaz aromalı gazlı içecek iki litre otuz lira. Gong Pops mısır ve pirinç patlağı çeşitleri yirmi altı buçuk lira. Ülker Halley çikolatalı portakallı bisküvi otuz dört buçuk lira. Ülker Saklıköy sütlü kremalı bisküvi üçlü paket yirmi altı buçuk lira. Tok Nuga bar çeşitleri iki buçuk lira. Polo naneli şeker üçlü paket otuz beş lira. Makvit kremalı bisküvi altılı paket otuz beş lira. Ülker çikolata çeşitleri adet fiyatları yirmi lira.